Pamuk, Pamuk az önce sana mama verdim. Bırak da yavrularına vereyim ya. Sen doymuyorsun kızım. Hadi bak yine sana vereceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Dur. Bu sefer bak tabağa koyuyorum. Tamam. Bu pamuğun. Yavruları da aldım. Gelin bakayım buraya. Gelin kuzularım. Gel. Bunu da sizin hadi. Gel. Gel bakalım. Gel. Gel. Afiyet şifa olsun. Bizi takip edip abone olan, videomuzu beğenen, izleyen, yorum yapan herkesin hayrı olsun. Afiyet şifa olsun. Hadi sen de gel. Hadi gel. Bak anne burada yiyor. Hadi gel kuzum. Biraz uzaklaşayım. Evet, iki numara geldi. Videoyu durduruyorum. Bakalım üç ve dört gelecek mi? Vallahi iki kardeş tabağın içine girdi. Afiyet şifa olsun. Diğer ikisine de bakacağız artık. Evet, üç numarayı da buldum getirdim. O yeri kenara çekildi. Diğeri tamamen saklandı. Hanginizdi lan bana tıslayan? Gelin bakayım buraya. Evet, kadro tamamlandı. Tıslayan da geldi. Fazla yaklaşmayacağım, korkmasınlar. Pamuk sen doydun değil mi kuzum? Onlar junior maması yiyor şu an. Dört tane junior. Gitme gitme ye. Afiyet şifa olsun hadi. Bakalım.